Değerli arkadaşlar merhaba. Bu videoyu çekerken gerçekten çok düşündüm. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız hakkında konuşacağım tabii ki inşallah. Ee, nasıl algılanırım? Ee, Sayın Cumhurbaşkanımıza ya kelimeden hiç hoşlanmıyorum ama müsaadenizle kullanacağım. Yaranmaya çalıştığım, ona sesimi duyurmaya çalıştığım şeklinde değerlendirilir mi acaba? Efendim, ee, benim bu iktidardan istifade ettiğim şeyler var, onları kaybedeceğim, o korkuyla konuşuyorum şeklinde değerlendirilir mi acaba? Efendim, birçok şey aklıma geldi. Bunlar değerlendirilir mi diye düşünmedim değil. Ne düşündüm biliyor musunuz? Önce şunu söyleyeyim. Benim bu iktidardan istifade ettiğim, normal öğretim üyelerinin istifade ettiğim dışında hiçbir şey yok. Arkadaşlar, bir görevim, bir idareciliğim bile yok. Olsun diye söylemiyorum. Eskiden istemiştim. Şimdi olmaması gerçekten hoşuma da gidiyor. Efendim, bir şeyden kaçmak niyetiyle söylemiyorum bunu. Hiçbir idari görevim yok. Ve ben yargılanıyorum, bunu biliyorsunuz. Ben yargılanıyorum. Bu iktidar döneminde. Bunda Cumhurbaşkanı suçlu değil. Efendim, yaşadığım bir takım şeyler var. Yine bu iktidar döneminde. Onları söylemeyeceğim. Hani böyle dedikodu yapıyorum, kendimi acındırmaya çalışıyorum gibi de değerlendirilir diye bunları söylemeyeceğim. Efendim, hoş geldi, safa geldi. Dünya imtihan yeri. Başımıza her şey gelebilir. Sevdiklerinden de gelir, sevmediklerinden de gelir. Efendim, efendim. Yani benim burada istifade ettiğim, bu iktidardan istifade ettiğim ve iktidar e, değişirse kaybedeceğim bir şey yok. Ha, kaybedeceğim şeyler gelecek iktidar olursa orada görebiliriz. Yani sadece düz bir öğretim üyesi neyi yaşıyorsa ben şu an onu yaşıyorum. Şükürler olsun. Ve bundan dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza Allah razı olsun diyorum. Her Türk vatandaşını hangi başbakan, hangi cumhurbaşkanı huzur içinde yaşatıyorsa onlara da müteşekkiriz tabii ki. Huzur içinde yaşatıyorsa. Sayın Cumhurbaşkanımıza sesimi duyurmaya çalışıyor muyum acaba? Böyle bir niyetim yok. Bu tabii ki inanırsanız inanırsınız buna. İnanmayabilirsiniz. Benim tek derdim şu. Bir örnek söyleyeyim. Oradan yürüyelim. Ee, bir cuma hutbesinde dinlemiştim. Çok hoşuma gitti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, Mescid-i Nebevi'yi temizleyen bir kadını birkaç gün görmeyince <clears throat> sormuş. Ne oldu o kadın demiş. Temizleyen bir kadın vardı buraları. Vefat etti demişler. Çok üzülmüş. Neden söylemediniz demiş. Çok üzülmüş. Kabrine gitmiş. Daha sonra kabrinin başında o hanımefendinin cenazesini kılmış Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ne muhteşem bir şey. Vefa.
Benim derdim vefa sevgili kardeşlerim. Takdir size kalmıştır. Benim derdim vefa. Kime? Bu adama. elli üç yaşındayım. Bundan önceki iktidarları da gördüm. Basit, basit bir şey söyleyeceğim. Konya'ya derse gittim ben. En hızlı otobüs yedi saatte gidiyordu. yedi saat. En hızlı otobüs. Duble yolları yapan da o. Ondan önce daha uzun saatlerde gidiyordu. Yaptıklarını anlatmaya kalksam bu video yetmez. Sadece bir örnek söylüyorum. yedi saatte gidiyordu. Hızlı tren bu ülkeye daha yeni tanıştı. Batı'da çok önce tanıştı hızlı trenle. Hızlı trenle arkadaşlar üç saatte gidiyor. Kaç saat geriye kalıyor size? dört saat. dört saatte dönüş sekiz saat. Efendim haftada bir gidiyordum. üç haftada, üç hafta gittiğimde sekiz kere üç yirmi dört. üç haftada bir gün kazanıyordum. Yani Konya'ya üç gidiş gelişte bir gün kazanıyordum. Bunu haftada bir yapanlar da olabilir. Haftada iki üç yapanlar da olabilir. Ee, üç gidiş gelişte yirmi dört saat bir gün kazanıyordum. Ömrüme ömür ekleniyordu adeta. Daha birçok şey söyleyebilirim değerli arkadaşlar. Benim derdim vefa. Bu adamın Ebubekir Sofuoğlu'na, çocuklarına, ailesine, komşularına, milletine ve ümmete hizmeti var bu adamın. <clears throat> Bu adam sadece seksen üç milyonla ilgilenmiyor. Ondan randevu almaya çalışan Moritanyalılar var. Bosnalılar var. Rahmetli Ali İzzet Begoviç Bosna'yı Sayın Cumhurbaşkanımıza emanet etti. Bosna Türkiye'nin sınırlarında bir yer mi? Libyalılar Sayın Cumhurbaşkanımızdan destek bekliyor. Libya'ya müdahale etmedik mi? Karabağ Sayın Cumhurbaşkanımızdan destek bekliyor. Myanmar Sayın Cumhurbaşkanımızdan destek bekliyor. Nerede bir Müslüman sıkıntı yaşasa Cumhurbaşkanı nasıl açıklama yapacak diye bekleniyor. İsrail-Filistin meselesinde Cumhurbaşkanımızdan açıklama bekleniyor. Ve bu adamın e, kullanacağı saat herkesin olduğu gibi yirmi dört saat. yirmi dört saat değerli arkadaşlar. Elini vicdanına koy. Kendi meselelerinle, kendi bizzat kendi meselenle ne kadar ilgilenebiliyorsun? Başka işlerini yaparken unuttuğun işlerin olmuyor mu? Sana sitem edenler olmuyor mu? Beni niye aramıyorsun? Niye konuşmuyoruz? Niye görüşmüyoruz diyenler olmuyor mu? Kendi işlerinde aksattıkların yok mu? Unuttukların dedim ya. Bir de şimdi aksattıkların yok mu? Bilerek aksattığın yok mu? Ya neyse yetiştiremeyeceğim. Bunu şöyle hızlı hızlı yapayım dediğin yok mu?
Efendim, sen normal bir kişisin. Cumhurbaşkanı değilsin yani. Belki idari görevin de vardır. Ha, oraya idari görev varsa idari görevleri de koyun. Ama sadece şahsi yaşantıyı söylüyorum. Anneni babanı ziyaret edebiliyor musun? Komşularına vakit ayırabiliyor musun? Çünkü bunlar seninle birlikte vakit geçirmiş insanlar, sana emeği geçmiş insanlar. Senin onları ziyaret etmeni, onlara selam vermeni, karşılıklı hediyede bulun, bulunmanı, efendim, e, tebessüm etmeni bekleyen insanlar bunlar. Bunların kaç tanesine vakit ayırıyorsun? Elini vicdanına koy. Kaç tanesini tam yapabiliyorsun? Elini vicdanına koy. Kalmışsa vicdan sende. Bu yirmi dört saatin ne kadarında bunları geçiriyorsun? Seni görüşmek üzere Myanmar'dan bekleyenler mi var? Burkina Faso'dan bekleyenler mi var? Bosna'dan, Filistin'den, Karabağ'dan efendim bekleyenler mi var? Dünyanın birçok bölgesinde vize meselelerini, seyahat meselelerini, gidiş geliş meselelerini dünyanın birçok bölgesinde efendim düzeltmek için senden randevu almaya çalışanlar mı var? Dünyanın birçok bölgesinde alacaklarını tahsil edemeyen müteahhitler mi bekliyor seni? Efendim e, Libya'daki sorunumu çözüver, Cezayir'deki sorunumu çözüver diye bunları bekleyenler mi var? Yurt dışına ihracat yapmış meseleleri bir konuda efendim e, ne bileyim Ruanda'nın bir e, idari biriminde tıkanmış ve senden randevu için bekleyenler mi var? Başka ülkede anası kalmış, babası kalmış, çocuğu kalmış, kardeşi kalmış, cenazesini getirtmeye çalışanlar mı var? Hastasını getirtmeye çalışanlar mı var? Yapmayın. Başınıza gelir. Bir insana bu kadar yüklenmeyin. Ha, eksik mi yapıyor? Yo. Muazzam işler yaptı. Marmaraylar, havaalanları. Ben havaalanlarını kullanıyorum ve havaalanları yeri geliyor otobüslerin fiyatlarından da ucuz. Bu çok param var manasında değil. Bir öğretim üyesi ne kadar kazanıyorsa ben de o kadar kazanıyorum. Şükürler olsun. Allah herkesin kazancını benimkinden fazla etsin inşallah. Efendim. Hastaneler, sağlıkta e, usulsüzlükler var. Her yerde var. Sende yok mu? Eskiden rahmetli Özal için efendim derlerdi. Hayali ihracat, hayali ihracat. Ya sen iyi olanını bir görsene şurada. İhracat bir buçuk milyar dolardı. Bir buçuk milyar dolar. Yurt dışına bir buçuk milyar dolarlık <clears throat> mal satıyordu. Turgut Özal ne dedi? Mesela şu kartonu kaç lira üretiyorsun? on liraya üretiyorsun. Turgut Özal dedi ki sen bu kartonu yurt dışına sat. İhracatçı dedi ki ben bunu on liraya yurt dışına satacağım ama ya on liraya üretiyorum, on iki liraya yurt dışına satmam lazım efendim. <clears throat> Ama rakiplerim bunu sekiz liraya satıyor. Tamam, sen yine yurt dışına sat, aradaki dört lirayı ben vereceğim dedi.
Ne oldu? Burada üçkağıtçılar çıkmadı mı? Çıktı. Satıyormuş gibi yapanlar olmadı mı? Oldu. Ama Türkiye'nin ihracatı milyarlarca dolar yukarı fırladı. Sayın Cumhurbaşkanımız iktidara gelin, gelene kadar ihracat e, iki bin iki yılında e, otuz altı milyar dolarlara çıktı. Bu hayali ihracat denilen o kıyametin kopartıldığı hamleyle başladı bu. otuz altı milyar dolarlara çıktı. Sayın Cumhurbaşkanımız ne kadara çıkardı? iki yüz milyar dolara dayandı. Değerli arkadaşlar, salgında büyüyen iki ekonomi. Biri Çin, biri Türkiye. <coughs> Efendim. Efendim şehir hastanelerinde usulsüzlükler var. Ne yapalım? Bu adam hepsine nasıl yetişsin? Efendim. Sen bakın bunu unutma. Kendi ailende usulsüzlüklerin önüne geçebiliyor musun? Kendi ailende ve kendi aileni bırakın. Kendi yaşantında, kendi. Hiç mi hatan yok yani? Bir insan ancak bu kadarını yapabilir. İşte o zaman iktidara gelmesin. Ancak bu kadarını yapabilir diyorum ama Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı iki bin ikiye kadar bütün Türkiye'de gelmiş geçmiş iktidarların yaptığından fazla. Hepsinin toplamından fazla. Ben onların sayılarını öğrenmiştim. Duble yol. Türkiye yetmiş dokuz yılda yapılandan fazla. <clears throat> Daha ne yapsın adam? Cenneti mi sunsun? Daha önceki iktidarları hatırlayın. Kim bu kadar yapabildi? Ha, kimileri diyor ki ben bunları aramıyorum. Ee, kendi inancımı yaşamaya çalışıyorum. Bu da bir aşamadır sevgili kardeşlerim. Bu da bir aşamadır. yirmi yedi yıl tek parti iktidarında, yirmi yedi yıl Osmanlı'dan bin dokuz yüz elliye kadar yirmi yedi yılda tek parti iktidarı bu insanları dönüştürdü. yirmi yedi yıl. Cumhurbaşkanımız kaç yıldır iktidarda? on dokuz. <clears throat> Karşısında muazzam direnen bir dünya var. Muazzam direnen dünya. Sadece Türkiye değil. Nasıl yapsın bu adam? En yalın teklifler bile düşmanca addediliyor. Sen kaç tanesine destek oluyorsun? Nasıl destek oluyorsun? Hani oluyorum diyorsundur. Ben konuşuyorum. Konuşmak yetmiyor. Teşekkür ederim. Konuşmak güzel. Konuşmak yetmiyor. Okuyor musun e, Sayın Cumhurbaşkanımız ya da efendim Cumhurbaşkanımızın yapmak istediği şeylerle ilgili iddiaları okuyor musun? Bunun aleyhindeki beyanları, bunun aslının ne olduğunu detaylıca araştırıp makul bir şekilde sinirlenmeden muhataplarına, çevrene anlatabiliyor musun? Ver bunun cevabını. Yapabiliyor musun? Yapma sevgili kardeşim. Yapma Allah rızası için.
Efendim, İsrailoğulları Musa Aleyhisselam'a ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki, ey Musa, sen git Rabbinle birlikte Firavun'la mücadele et, savaş. Sonra biz seni burada bekleyeceğiz diyor. Biz aynısını Sayın Cumhurbaşkanımıza söylüyoruz. Sen mücadele et. Diktatör diyorlar o mücadele edince. Efendim, sen de biraz destek ol. Açıkla, muhalefet, muhaliflerine izah et. O insanlar <clears throat> Türkiye'nin muhalifi insanlar. Türkiye'de bu iktidarın, Türkiye'nin muhalifi değil, bu iktidarın muhalifi insanlar hoş düşman değiller. Karşılaştığımız mesai arkadaşlarımız, sokak komşularımız bunlar. Biraz da sen izah et. Yo, hepsini o yapacak. Efendim filanca lider var. O iktidara gelebilecek mi sevgili kardeşim? Sayı saymasını biliyor musun sen? <clears throat> O iktidara gelebilecek mi? Efendim, biz iktidara gelip de geldiklerinin tam tersini yapanlarda görmedik mi? Efendim, ahde vefa diye bir şey var ya. Benim tek derdim o işte. Bu adamın bu kadar emeği, bu kadar hizmeti nasıl çöp yapıyorsunuz ya? Nasıl çöp? Efendim iktidarlar bunu yapmak zorunda. Yapmak zorunda, tamam. Şimdiye kadar yapmayanlara sordun mu sen bu soruyu? İktidarlar bu hizmetleri yapmak zorunda. Tamam, güzel. Şimdiye kadar yapmayanlara neden sormadın? Efendim, sağlık konusunda yaşananları efendim bir hatırla sevgili kardeşim. Bunu e, iki bin ikiden önce <clears throat> yani bin dokuz yüz doksan beşten önce doğanlar bilir diyeyim. Yani yedi yaşındakiler herhalde sağlık konusunda Türkiye'nin yaşadığı skandalları bilirler. yedi yaşındakiler bilir sanırım. bin dokuz yüz doksan beş diyelim. Ondan öncekiler bilmez, ondan sonrakiler bilmez ki. Ümraniye'de Hekimbaşı'nda çöpün patladığını, çöp patlar mı ya? Çöpün patladığını bilmez ki bunlar. Efendim, Türkiye'de memurların maaşlarının on beşinde geldiğinde ödenecek mi ödenmeyecek mi tartışmalarını kimse bilmez, unuttu. Hatta şu bile söylendi. Memurlara maaş, e, bono mu verelim, devlet tahvili mi verelim? <laughs> Bunlar söylendi. Hatta ne dendi? E, aylık vermeyelim, on beş günlük verelim. Niye? Çünkü aylık para toplanmıyor. <coughs> Bunların hepsi geçmişte kaldı. Tasarruf kesintileri vardı. Eski iktidarların. Memurların, işçilerin maaşlarından kestiler, kestiler, kestiler. Efendim nema hatırlayın. Hepsinin yükü bu iktidara kaldı. Hepsini ödedi. Ve enkaz edebiyatı yapmadı. Daha ne yapsın bu adam ya? Ne bekliyorsunuz değerli arkadaşlar?
Efendim, az önce söylediğim gibi ben inancımı yaşamaya çalışıyorum. Başörtüsü konusu çözüldü mü ya bu ülkede? A, kanun çıkartılmadı ki. E giriyorsun ya yeter. Demek ki <clears throat> şartlar şu an müsait değil demek ki. Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener ne dedi? İstanbul Sözleşmesi'ni geri getireceğiz dedi. Efendim. Bakın dipdiri duruyor karşısında muhalefet. Sen muhalefeti ikna etmek için ne yapıyorsun? Buna bak. Adam çırpınıyor, uğraşıyor. <clears throat> Bir örnek söyleyeyim. Buradan da anlayın. Sultan Abdülaziz Han işbirlikçi bir sadrazamı vardı onun. Efendim Mehmet Emin Ali Paşa. Mehmet Emin Ali Paşa öldüğünde Sultan Abdülaziz Han şunu söylüyor. Oh be diyor sadrazam onun. Şimdi diyor iktidarda şimdi yalnız kaldığımı kalıyorum artık. Padişah olduğumu şimdi anlıyorum dedi. Düşün, bunu söyleyen padişah. Ha, seçimle görevi değişen birisi değil. Padişah. Kral yani. Efendim. <coughs> Veziri diyor ki kusura bakmayın bir gıcık tuttu. Veziri diyor ki sultanım diyor niye öyle söylersiniz diyor. Azlettim deyip azledersiniz diyor. Sultan Abdülaziz Han diyor ki yıkıl git karşımdan diyor. Ben öyle demeyi bilmiyorum sanki diyor. Ama diyor İngilizlere, Fransızlara nasıl hesap veririm diyor. Gerçekten kaygısı doğru çıkıyor. Mehmet Emin Ali Paşa bin sekiz yüz yetmiş birde ölmüştü. Tarihlere dikkat edin. bin sekiz yüz altmış birde Sultan Abdülaziz Han iktidara geldi, tahta çıktı. on yıllık padişahtı. Nefes aldırmıyordu padişaha. Mehmet Emin Ali Paşa. Padişah bu. Seçimle gelen giden değil ha. Sonra padişahın yersiz korkusu dersiniz değil mi? Yahu yapsın etsin. Allah bu yaptıklarınızın bedelini inşallah size ödetmez. Sonra bin sekiz yüz yetmiş birde Mehmet Emin Ali Paşa öldükten sonra efendim beş yıl sonra bin sekiz yüz yetmiş altıda gerçekten de Sultan Abdülaziz Han'ın kaygılandığı korku başına geliyor. beş yıl sonra darbeyle indiriyorlar, öldürüyorlar. Yapma kardeşim. Biraz siyasi tarih oku. Mursi. Mursi'yi darbeyle indirdiler. Engel olabildin mi? Ya bakın şunu söyleyeyim. Türkiye Sayın Cumhurbaşkanımız iktidarı kaybederse bilin ki ekonomi düzelmeyecek. Nereden biliyorum? Tanzimat'tan beri bozuk çünkü.
Her defasında her şey çok güzel olacak deniyor. Hiçbir şey düzelmedi. Tanzimattan beri bozuk. Sadece bu on dokuz yıllık AK Parti iktidarında, parti iktidarı, hani partiyi savunmak amacıyla bunu söylemiyorum. Bu dönemde, bu iktidarda muazzam adımlar atıldı. Ama ondan önce hep sürekli ya bir, bir aylık hükümet geldi geçti Türkiye'de. yirmi bir günlük hükümet geldi geçti Türkiye'de. Krizler, krizler, krizler. Tanzimattan bugüne kadar. Sadece Türkiye'de mi? Bütün dünyada da. Hiçbir şey düzelmedi. Ve hiçbir şey düzelmeyecek. yirmi dört milyon kilometre kare toprağımız vardı. Tanzimat adımını attık. Her şey düzelecekti. Medeniyetin Resulü diyorlardı Reşit Paşa'ya. Efendim her şey düzelecekmiş. bin sekiz yüz otuz dokuz. Avrupa'nın, bakın Afrika'daki topraklarımızı saymıyorum. Mezopotamya'daki, <clears throat> Arabistan Yarımadası'ndaki, Kafkaslar'daki topraklarımızı saymıyorum. Karadeniz'in kuzeyindeki topraklarımızı saymıyorum. Avrupa'nın en geniş topraklarına sahip devletiydik. Hala bin sekiz yüz otuz dokuzda. Devlet bozuluyormuş, düzelme gerekiyormuş falan filan sıraladılar. Bugün sıralandığı gibi. Bugün kötüleniyor ya iktidar. Başka bir iktidar gelecek. Ne oldu? Ben filmi gördüm çünkü. Okuyun siz de görürsünüz. Yeni bir iktidar gelince ne olacağını bin sekiz yüz otuz dokuzdan beri defalarca seyrettik. Defalarca. Ne oldu? bin sekiz yüz otuz dokuzda biz Avrupa'nın en geniş sınırlarına sahipken arkadaşlar bin dokuz yüz on beşe kadar <clears throat> kaç senedir? yetmiş beş yetmiş altı sene. Çanakkale Savaşı'na gelip kapımıza dayanmışlardı. bin dokuz yüz on beşe kadar yetmiş beş senede arkadaşlar Edirne, Tekirdağ, Kırklareli hariç üç tane o vilayet hariç bütün topraklarımızı kaybettik. Hani her şey güzel olacaktı? Aynı şeyler söyleniyor sevgili kardeşim. Bu adam dirayetli bir adam. Bu adam cesur adam, çalışkan adam. Biz cesur çalışkan adamların ne yaptığını tarihten gördük. Osman Gazi ile gördük. Sultan Fatih ile gördük. Ha, hamaset yapıyorsun. Allah cezanı vermesin senin. Neyi örnek vereyim o zaman sana? Sultan Gazi, Sultan Osman Gazi'nin dört tane, dört yüz çadırı vardı. Bu kadar gücü bile yoktu. Elinde bir toprak olur, elinde biraz güç olur. Cesur ve çalışkan olursan onu büyütürsün. Sultan Fatih, Fatih olmadan önce Fatih değildi. Çalışarak oldu. Ömrü at sırtında geçti.
Daha önceki iktidarlar döneminde ne olduğunu biliyoruz. <laughs> Bir başbakan dört tane yurt dışı gezisi yapmış ya. Dört. Bu adamın ömrü yurt dışılarında bir kısmı geçiyor. Gidiyor orada efendim uçak dolusu iş adamını Türkiye'den yüklüyor. Gidiyor orada iş adamlarıyla bağlantı kuruyor. Oraya Angola'sına, efendim Haiti'sine, e, Papua Yeni Gine'sine, Nepal'ine, efendim Vietnam'ına, Kamboçya'sına, bu tür yerlere giderek ne yapıyor? Buralarda bağlantılar kurmaya çalışıyor. Ne zoru var bu adamın? Yardımcısını gönderir, bakanını gönderir. Okuyun biraz ya, okuyun. Okuyun. Tekrar söylüyorum. Kaderimizdir. Başımıza ne gelse çekeriz. Şu kadar kaygım yok. Ama sen, senin eline mazlumlar zarar görürse, efendim dünya mazlumları kapısına dayandığı bir Erdoğan'ı kaybederse Allah bunun bedelini sana da ödetir. Abdülhamit Han'ın başına gelenlerden ders alırsın güya, efendim, güya üzülürsün. Aynısını yapıyorsun şu an. Sayın Cumhurbaşkanımızı kaldır, yerine koy bakayım bu siyasi liderleri. Hangisi var? Birçok açıdan konuşulabilir. Bu açıdan çok fazla konuşmak istemediğim için sona bıraktım efendim. Ama bir de bu açıdan değerlendirin. Kaldır Sayın Cumhurbaşkanım, yerine birisini koy. İsim vermek istemiyorum. Filanca siyasi lider değil mi? Kaç tane oy alacak ya? Kaç tane oy alacak? Vakti var mı Türkiye'nin? İşte iki üç seçim sonra olur. Bakın, bir şey söylüyordum, tamamlayayım. Türkiye, Sayın Cumhurbaşkanımız iktidarı kaybederse sadece ekonomi zaten düzelmeyecek. Ekonomi düzelmemekle kalmayacak. Türkiye toprak kaybedecek. Nereden mi biliyorum? Unutmayın şimdi. Videoyu izledikten sonra bakın, kendi gözlerinizle görün. New York Times haritaları diye, New York Times haritaları iki bin on altı diye yazın. <coughs> Türkiye'de kurulacak devletleri görün. Ha, aklınıza şöyle bir şey gelebilir belki. Ya onlar haritaları kurar kurar, e, bozarlar yani, kurar kurar yaparlar. Efendim ne olacak ki? Laf olsun diye kurmuyorlar. Değerli arkadaşlar. bin dokuz yüz on altıda Sykes-Picot haritalarını dizayn ettikten iki sene sonra o haritayı gerçekleştirdiler.
bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi'nde dikkat edin. bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi'nde Şark meselesi. Yazın tarihini, onu da okuyun. Şark meselesi dediler, bunu çözeceğiz dediler. Nedir şark meselesi? Müslümanları, Türkleri, Osmanlıları geldikleri yerlere geri göndereceğiz dediler. Orta Asya'ya. Anadolu'ya bile değil, Orta Asya'ya. Ne oldu? bin sekiz yüz on beş bin dokuz yüz on beş, yüz senede. Az önce söyledim. Edirne, Tekirdağ, Kırklareli hariç bizi bütün Avrupa'dan attılar. Kuzey Afrika'daki, Afrika'daki topraklarımızı ellerimizden aldılar. yirmi dört milyon kilometre kareyi yedi yüz seksen bin kilometre kareye sıkıştırdılar. yirmi dörtte bir bile değil, yani bir milyon bile değil. Kurdukları haritaları yapıyorlar mıymış? Bunlar acımazlar. Suriye'ye bak, Irak'a bak. Acıdılar mı Suriye'ye, Irak'a? Acıdılar mı Karabağ'a? Bu adam Türkiye'nin etrafı ateş çemberi, ateş çemberin içerisinde seni huzur içerisinde tutmaya çalışıyor. Efendim cennet arıyorsun. Serüven arıyorsun. Alet olma kardeşim FETÖ'cülere. P K K'ya, P Y D'ye alet olma kardeşim. Bana da alet olma. Oku. Oku. Gördüğün hadisenin görmediğin bir veçesi olabileceğini unutma. Efendim şöyle hayali ihracat oldu, böyle usulsüzlükler, yolsuzluklar oldu. Bakın bunlar yok demiyorum ama çok önemli bir şey söyleyeceğim. Başından sonuna o konuştuğun hadiseyi biliyor musun ya? Bilmediğin bir detay senin fikrini değiştirecek belki de. Ya da senin o inancının yanlış olduğunu ortaya koyacak. Kul hakkından korkmuyor musun? Birisi seninle ilgili yarım bilgi söylediğinde, yarım bilgi söylediğinde ona demiyor musun? O anlattığın hadise öyle değil. Dur ben sana tamamını anlatayım. Demiyor musun? Bu duydukların bilgilerinin hepsi tam mı? Tiyatro bütünüyle sana anlatıldı mı? Bilginin hepsini biliyor musun? Nasıl konuşuyorsun? Usulsüzlükler yok mu diyorum. Vardır tabii ki. Türkiye usulsüzlükleri bunlarla mı gördü? Türkiye usulsüzlüklerle boğuşan, yoğuşan, yani yoğrulan bir ülkeydi. Ancak nefes aldı neredeyse. Ha yine vardır, yine yine olmuştur. Bundan sonra da olacaktır. Usulsüzlük bitmez. İnsanın olduğu yerde usulsüzlük bitmez. Ama bu adam kadar titizini efendim ben görmedim. elli üç yaşındayım. Son sözlerimi şöyle söylüyorum. Vefa gösterin. Vefa. Vefa görmek istiyorsanız vefa gösterin değerli arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun.